Herkese merhabalar, ben Özge Özacar. Bugün Onedio'da sorularınızı yanıtlayacağım. Ben şahsen çok heyecanlıyım. Bakalım beni sorularınıza terletecek misiniz? İlk soruyla başlıyorum o zaman. Estetiğim var mı? Varsa kaç para harcadın? Arkadaşlar estetiğim yok. İlkokul, lise, ortaokul hangi fotoğraf istiyorsanız çok açık bir şekilde çıkartabilirim. Yaptırmaya karşı değilim. Yaşlandığımızda ne olacağını kimse bilmiyor çünkü. Ama şu an yok arkadaşlar. Alışverişte bütçeni en fazla ne harcarsın? Arkadaşlar en fazla yemeğe harcarım. Kıyafet falan düşkünlüğüm hiç yoktur. Marka takıntım hiç yoktur. Kart ekstreme bakarsak para harcadığım şey kesinlikle yemek yemek ve hiç de pişman değilim. Aklım hala yemediklerimde, <laughs> öyle söyleyeyim size. Ünlülük hayatın dertleri nedir? Bunları yaşamaya başladın mı? Herkes milyonermişiz gibi davranıyor. Öyle bir şey yok. Olan vardır ama ben öyle değilim. Ne olur öyle <laughs> zannetmeyin. Özellikle esnafla bazen bir şey alırken pazarlık çok yapıyorum. Zannediyorlar ki böyle herkes deli gibi paralar kazanıyor. Ben o kadar meşhur olmadığımda onun için ben indirim istediğimde bana yardımcı olun. Instagram'da fake hesap kullanıyor musun? Doğru söyle. Arkadaşlar kullanmıyorum. Bu konuda arkadaşlarım benimle çok alay ediyor. Başıma hani bir gün bir iş açacağım muhtemelen böyle diye korkuyorum bazen ama direkt bakmıyorum. O daha güzel engel oluyor insana. Sesi çok güzel. Teşekkür ederim. İleride bir albüm düşünür mü? Vallahi şu an kafamda hiç öyle bir şey yok. Kendi kendime bir şeyler söylemeyi çok seviyordum zaten. Bu sene böyle şan dersi de almıştım. Azra vesilesiyle böyle bir ortamda bulunca vallahi sahnede olduğum her anı çok keyifle değerlendirdim. Ama hiç aklımda öyle şu an albüm çıkartayım falan filan yok. Oyuncu olmayı seviyorum. Memnunum şu anda. Burası güzel. Ölene kadar burada yaşarım dediğin, kendini huzurlu hissettiğin bir yer var mı? İstanbul'u çok seviyorum. Bence acayip bir şehir. Muazzam şeylerin olduğu ve her şeyi bulabileceğiniz bir şehir. İkinci ve üçüncü favori şehrim Paris ve Roma. Her birinin bende böyle çok güzel anıları var. Seyahat etmeyi, böyle yeni insanlarla tanışmayı, böyle bir şeyler öğrenmeyi çok sevdiğim için en azından şu anki yaşımda kafamda hep şey var. Mümkün mertebe gezeyim, hep burada kalayım dediğim bir yer yok ama İstanbul'un yeri gerçekten çok başka. Muadili yok, cidden yok. Seni Küçük Tatlı Yalancılar dizisinden beri takip ediyorum. Oynadığın diziler kötü değil ama ekranda pek kalmıyor. Bunun genel sebebi nedir? Yıldızın parlak bir kişisin. Umarım bu işin daim olacağı güzel yapımlarda görürüz seni. Bence artık dizilerin ne kadar süreceği, ne kadar yayında kalacağını matematiği kalmamış durumda. Yani eğer siz cevabı biliyorsanız çok isterim bana da anlatın. Koşa koşa geleyim hemen. Nacizane o yüzden dikkat ettiğim şey böyle çok keyifle yer alabileceğim, böyle oynamaktan ve arkadaşlarıma bakın hani bu akşam yeni bölüm var izleyin muhakkak diyebileceğim işler. Hiçbir işi olmadığı bir günde neler yapıyor? Allah, çok güzel soru. Bizler gibi eve kapanıp oturuyor mu? Hiç dışarı çıkmadığı bir gün oluyor mu? Boş vaktini inanılmaz iyi değerlendiren bir insanım. Bu konuda çok meşhurum arkadaşlarımın arasında. Eğer İstanbul'daysam muhakkak çıkar yürürüm. Müzelere muhakkak giderim. Hani bunu böyle entelektüel görüneyim falan diye söylemiyorum. Beyoğlu sinemasına gitmeye bayılırım. Eğer izlemediğim bir festival filmi varsa ya da gişe filmi olup çok merak ettiğim bir film varsa muhakkak beni başka sinema kapsamında böyle yayınlanan filmlerde Beyoğlu'nda görebilirsiniz, yakalayabilirsiniz. Güzel şeylerin olmasını mı tercih ederdin yoksa ilginç şeylerin olmasını mı? İletişim çıkışlı olduğum ve felsefe derslerini çok sevdiğim için şimdi burada bir saat gerçekten şey muhabbeti yapabilirdim. Güzel şey sizce nedir, ilginç şey sizce nedir diye. Gerçekten çok ilginç bir sormuş. İlginç şey güzel de olabilir, güzel şey ilginç de olabilir. Hani çok politik ama güzel şeylerin olmasını isterim herhalde. İlginçten ziyade böyle güzel, yaşlandığımda geriye bakıp hatırladığımda beni mutlu edecek şeylerin olmasını tercih ederim. Ve bunun için de elimden geleni yapıyorum. Böyle her günü mümkün mertebe dolu dolu yaşamaya çalışıyorum. Özge de Azra gibi sevgili geçmiş, bana öğrettiğin her şey için sana teşekkür ederim diyor mu? Geçmişine teşekkür borcu olduğunu düşünüyor mu? Acayip söylüyorum. Şu an 24 yaşındayım ve gerçekten her sene insan çok değişiyormuş. Her yıl böyle bambaşka bir Özge'ymişim gibi geliyor. Ve şu an baktığımda böyle üzüldüğüm, ağladım, ya şu niye oldu ya da burada bunu niye yapmadım ya da bunu niye yaptım dediğim ne varsa hepsine çok teşekkür ediyorum. Bugünkü Özge'nin bütün her şeyini size borçluyum. Sevgili geçmiş, bana öğrettiğin her şey için teşekkür ederim diyorum o yüzden. Küçükken de hayalin oyuncu olmak mıydı? Dönüm noktan ne oldu? Nasıl keşfedildin? Bu arada çok tatlısın. Teşekkür ederim. Küçükken aslında hayalim değildi. Hep böyle gazeteci olmayı, televizyoncu olmayı çok istiyordum. Marmara İletişim çıkışlıyım aslında. Hani CNN Türk'te bir dönem çalıştım, habercilikle uğraştım. Yani mutfağında bulundum. Ondan dolayı çok mutluyum. Bana Türkiye'nin yakın siyasi tarihine, genel kültürüne dair çok fazla şey kattı. Üniversitenin ilk yılındayken şu anki menajerimle tanıştım. Bir oyuncu arkadaşım vesilesiyle. Böyle konuşurken onlar aslında birazcık teşvik ettiler. Böyle bir sene, 1,5 sene kadar workshoplara gittim. İşte hani yapabiliyor muyum ve keyif alabiliyor muyum diye. Bir iki bölüm konuk olabileceğim işlerde yer aldım. Çok güzel, çok değerli hocalarla tanıştım. Peşine düşüp uğraşınca da açıkçası şu anda hani nacizane çok sevdiğim, çok güzel bir yerdeyim ama çok büyük hayallerim var. Daha çok çalışmam lazım. Böyle pis pis hamburgere, lahmacuna, kaloriye, karbonhidrata bak. Ah ah. Ne sıklıkta düşüyorsun? Guilty pleasure yemeğin nedir? Mümkün mertebe her gün düşüyorum. Hastasıyım güzel yemek yemeyi. Ki çok güzel yemek yaparım. Acayip iddialıyım bu konuda. Çok severim. Hani arkadaşlarımı ağırlayayım. Tam Ferzan Özpetek filmlerindeki gibi sofralar kurayım falan. Çok severim. Ama hani işimden dolayı da biraz dikkat etmem gerekiyor. Çünkü eğer benim böyle işlerimi takip ederseniz, özellikle sevgili geçmişi, her bölümde yanaklarımın dozu farklı. Urla'ya yeni geldiğimiz ve benim sürekli böyle tatlıya, işte kurabiyelere düştüğüm yerlerde yanaklarım birazcık dolmaya başlıyor. Dikkat ettikçe inceliyor. O yüzden maalesef işimizden dolayı birazcık dikkat etmeye çalışıyorum ama tatlıların hastasıyım. Çikolataya hele bayılırım. Guilty pleasure'ım ne diye düşünüyorum. Tencere tencere sarma yiyebilirim. Hem çok güzel sarma sararım hem de çok güzel oturur çekirdek gibi onu yerim. Hangi erkek oyuncuyu beğeniyorsun? Biriyle dizide oynasan partnerinin kim olmasını isterdin? Allah Allah, çok zor soru. Bunu mesela yakın kız arkadaşlarım çok fazla soruyorlar. Zannediyorlar ki hepimiz Hepimiz böyle oturup bütün gün hani kimle partner olsak, kimle oynasak falan diye düşünüyoruz. Öyle bir şey olmuyor. Benim ama çok hayran olduğum mesela Halit Ergenç ve Haluk Bilginer, ikisiyle bir işte oynamayı inanılmaz isterim. Hani partner olarak söylemiyorum bunu ama onların olduğu bir işte yer alıp onlardan öğrenebilmek inanılmaz istediğim bir şey. Ekrana geçip kendini izlediğinde çok çirkin çıkmışım diye üzüldüğün sahneler oluyor mu? Ben kesin kafayı yerdim. Çirkin çıksam korkusundan ağlayamazdım. Ben o konuda inanın böyle bilmiyorum ne, hani yabancılaşıyorum izlerken, böyle çok garip geliyor. Allah Allah falan diye böyle bir düşündüğüm oluyor ama hani hiç şey derdim yok. Sürekli güzel gözükeyim gibi bir derdim hiç yok. Aksine hatta böyle mümkün mertebe eğer ağlama sahnelerimde çirkin çıkıyorsam hoşuma gidiyor çünkü izleyen insanlar o daha çok geçiyor. Yani ben normalde evde oturup aileme dair bir şey üzüldüğümde ya da aşk acısı çektiğimde çok da güzel ağlamıyorum. Bayağı çirkin ağlıyorum yani. Çoğunlukla Alaçatı ve Urla'da çekim yaptılar. En çok nereyi sevdi? Alaçatı'yı mı Urla'yı mı? Acayip zor bir soru bu. Başımda yakarsınız öyle söyleyeyim. Çünkü ben acayip esnafçı bir insanım ve çok severim. Orada kim var, burada kim var, sabah yürürken selam vereyim filan. Dizimiz boyunca ben Alaçatı'da kaldım, orada yaşadım. Beni böyle sanki yıllardır orada yaşayan biriymişim gibi herkes karşıladı. Köpekler bile beni gece setten geldiğimde otelimin kapısına kadar bırakıyordu, öyle söyleyeyim yani, öyle bir ortam vardı. Urla'da da aynı şekilde hani dediğiniz gibi o kadar güzel karşıladı ki insanlar bizi, böyle bütün şehir sanki bir platoymuş gibiydi ve bütün herkes de bizle beraber çalışıyorlarmış gibiydi. İki yeri de çok sevdim. İki yerde böyle gönlümde çok güzel taht kurdu. Normalde İstanbulluyum, eski İstanbulluyuz hatta ama şu an en çok hissettiğim şey İzmirli olmuş gibi manevi doluluk yaşıyorum. Herkese selam olsun vesileyle. Dizide güçlü ve fedakar bir yapıya sahipsin. Gerçek hayatta böyle misin? Birazcık böyle bir yapıdayım. Yani sevdiğim insanları mutlu etmek için her şey yaparım. İnsanları böyle şımartmayı, sürpriz yapmayı, böyle onları güldürmeyi, mutlu etmeyi çok severim. Çünkü o sevginin enerjisinin yayıldığına çok fazla inanırım. Tomorrowland 2019'a gittiğin Instagram'dan attığın storylerde gördük. En etkilendiğin sahne hangisiydi? En büyük hayallerimden bir tanesiydi Tomorrowland'a gitmek. Çünkü müzik hastasıyım, plak koleksiyonu falan yapıyorum. Bayılırım festival ortamına ama hani sapıtalım falan diye gerçekten müzik dinlemeyi çok sevdiğim için. Main stage'deki olan her şey çok güzeldi. Her yeri gezdim. 50 bin adımdan aşağı atmadım. Eğer aklınızda varsa böyle böbreği satıp gidelim mi falan diyorsanız kesin gidin. Hayatımdaki en güzel 3 gündü. Önümüzdeki sene de gitmeyi çok istiyorum. Belki orada karşılaşırız siz de gidecek olursanız. Sevda, Elif ve Elif Can'la oturup dedikodu yapıyor musunuz? Burada bir yanlış anlaşılma olmuş arkadaşlar. Sevda, Melis ve Elif Can demek istemiş gibi düşünüyorum. Valla o kadar güzel 4 kız arkadaş olduk ki size anlatamam. Her birimiz çok farklı karakterdeyiz, çok farklı ilgi alanlarımız vardı ama oturup dedikodu da yapıyorduk, yemek konuşuyorduk ve deli gibi yemek yiyorduk, tatlılar, pideler falan filan. Hani nasıl başladık ve nasıl bu fizikle bitirdik inanın Allah sizi inandırsın hala bilmiyorum. Sevda'yı da, Melis'imi de, Elif Can'ımı da çok seviyorum. İyi ki onlar bu işte beraberdik. Üçünü de çok seviyorum. Çok çok keyifliydi bizim için. Çok eğlendik yani. Azra ile benzer yönleriniz var mı? Varsa nedir? Seni seviyorum. Ay çok teşekkür ederim. Ben de sizi çok seviyorum. Azra ile bayağı bir ortak yönümüz var. Zıtlıklarımız da çok ama mesela Azra'nın da arkadaşlarına, sevdiklerine karşı o fedakar yapısı, her şeye koşturması, enerjik hali, böyle zıpır versiyonu bana çok yakın şeyler. Bana da böyle nacizane derler enerjin çok yüksek diye. Ortak noktamız orası. İkimizin de müziği çok seviyor olması keza aynı şekilde. İkimiz de sevdiğimiz insanlar için gerçekten yapamayacağımız şey yok. Başkalarına zarar vermeyeceğimiz ölçüde. Ama Azra orada birazcık sınırları aşıyordu. En çok hangi projende kendini geliştirdiğini düşünüyorsun? Kesinlikle Sevgili Geçmiş. Merve Taşkan'la beraber çalıştık. Canım oyuncu koçum, çok seviyorum onu ve böyle bütün oyuncu arkadaşlarımı tavsiye ettiğim, inşallah çalışırsınız dediğim bir isim. Bu işte ilk defa rol yapmadığımı, gerçekten bir karakteri benimsediğim ve böyle sete çıktığımız zaman o'muş gibi hareket ettiğimi fark ettim. İlk olarak ne zaman vay be cidden ünlü olmuşum diye hissettin? Ben seyahat etmeyi çok severim. Lüksüne müksüne bakmam. Sırt çantamı alayım. Sokakta da yatacak olsam seyahat etmeye bayılırım. Rodos Adası'na gittim. Çok da merak ettiğim bir restoran vardı. Koşa koşa gittim. Garson kızlar böyle bana sürekli bakıyorlar. Ben de anlam veremedim, hani yanlış bir şey mi yaptım diye bile düşündüm. Yanlış yerde mi bekliyorum falan diye. Sonra mekanın sahibi böyle yaşlı müthiş tonton bir amca geldi. Siz dedi blogger mısınız? Yok dedim, hani birine mi benzettiniz falan. Benim kızlar dedi sizi tanıyorlarmış, çok beğeniyorlarmış. Meğer beyefendinin gerçekten kızlarıymış onlar. Benim geçtiğimiz sene oynadığım Meryem dizisine hastalarmış. Yunanistan'a iş satılmış. Deli gibi izliyorlarmış ve böyle fotoğraf falan çekildik. İlk o zaman hissetmiştim. Bir dakika vay be olabiliyormuş böyle şeyler diye. Birçok insan ünlü olduktan sonra değişmediğini söylüyor. Sence bu doğru mu? Oyunculuğa başladıktan sonra hayatında neler değişti? Vallahi açıkçası benim hayatıma gerçekten şu an böyle değişen radikal bir şey yok. Belki hani daha yolun çok başında olduğum için de olabilir. Hani çok tanınan, böyle sokakta rahat rahat yürüyemeyen insanlar varsa hani onlara bir şey diyemem. Onu tecrübe etmedim çünkü daha. Kendi adıma ben dün İzmir'den geldim, bugün metroya atladım geldim. İstanbul kartımla dolanıyorum. İzmir'im kart gitti, İstanbul kart geldi. Benim hayatımda çok bir şey değişmedi açıkçası. Bu düzenimi, böyle rahat hissettiğim kendi hayatımı korumak istiyorum. Ona göre de yaşamaya çalışıyorum. Guilty Pleasure filmin hangisi? Benim Kolpaçino Bomba, 35 yaşında ve doktora mezunuyum. <laughs> Ya düşünüyorum, benim vallahi böyle şey durmak istemiyorum katiyen, işte ah sürekli de güzel filmler izliyor kız falan filan. Hiç öyle bir derdim yok ama pas geçeyim mi bunu? Vallahi aklıma hiçbir şey gelmedi. Öyle bir şey ne var? <laughs> Ben şu an zili yeni keşfettim. Aa, bunu bana niye en başta söylemediniz? Okul döneminde sen de final haftalarını hayatı sorguladın mı? Sınavlarda kopya çeker miydin? Arkadaşlar ben üniversite hayatını kopya çekmeden bitirmiş bir insanım. Kopya veren kişiydim hep. Fazla inektim ama çok severek hep çalıştım. Yani okumayı, öğrenmeyi çok severim. Hatta böyle bazen düşünüyorum başıma iş açıp böyle ikinci bir bölüm daha okusam mı etsem mi falan diye. Kendini bir Hollywood starı yerine koymak istesen kimi seçerdin? Direkt Marion Cotillard. Çok severim. Fransız bir aktris. Bayılırım. Onun çalışma azmi bana inanılmaz bir şekilde motivasyon sağlıyor. Ona Macbeth oyunu, yani filmi geldiği zaman bir İngilizce eğitimi almaya başlıyor çünkü hani Macbeth acayip bir şey. Yani o filmi izlerken bile İngilizce Bildiğimden şüphe ettim, öyle söyleyeyim size. O 1,5-2 aylık süreçteki gelişimini gördükten sonra inanılmaz heveslendim ve aa dedim, Fransızca mı, İspanyolca mı? İstersen eğer işi gerçekten bak ne güzel yapılıyormuş diye onu gördüm ve beni çok motive etti. Hiç terk edildin mi? Evet. <laughs> Bunu da böyle söylemiş olayım. Yani arkadaşlar <laughs> sessizlik oldu bir anda ya. Buradan basalım şunu. <laughs> Ben Özge Özacar, sizlerin bana yollamış olduğu soruları müthiş bir keyifle yanıtladım. Umarım sizler de izlerken eğlenmişsinizdir. Sürçülisan ettiysem, konuşurken birinin kalbini kırdıysam, yanlış anlaşıldıysam, böyle magazine öyle bir şey söyledi ki gibi bir şeye sebep olacak bir laf ettiysem çok özür diliyorum. Sevgiler.